Herkese merhaba. Videoya geçmeden önce kendimden kısaca bahsetmek istiyorum. Benim ismim Samet Kurt. Ege Üniversitesi'nden 2014 yılında Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik programından mezun oldum. 7 yıldır da psikolojik danışman olarak çalışıyorum. Bugün sizlere üniversite tercihi yaparken dikkat edilmesi gereken bazı noktalar var. Bunları aktarmak istiyorum. Bunlardan birincisi YÖK'ün üniversite izleme ve değerlendirme raporlarıdır. YÖK'ün izleme ve değerlendirme raporları 5 ana gösterge ve 45 alt gösterge doğrultusunda Türkiye'deki 172 üniversitenin verileri doğrultusunda üniversitelerin genel bir değerlendirilmesinin yapıldığı bir rapordur. Aday öğrenciler isterlerse YÖK ana sayfasından bu raporlara ulaşabilir, tercih edeceği üniversitenin kriterlere göre performansını inceleyebilir. İkinci olarak da TÜMA denen bir kuruluş var. TÜMA'da öğrenci memnuniyetini aslında araştırıyor. Bu öğrenci memnuniyeti neden önemli? Çünkü bizzat o üniversitede okuyan, o üniversite programında yer alan öğrencilerin görüş ve düşüncelerinin yer aldığı ayrıntılı bir rapor ve bu rapor doğrultusunda da üniversiteler memnuniyetine göre sıralanıyor. TÜMA, Türkiye Üniversite Memnuniyet Araştırması, öğrencilerin üniversite deneyimleri hakkında geniş bir bakış açısı sağlamaktadır. Veriler öğrencilerin ihtiyaçlarının karşılanmasında üniversitelerin ne kadar tatmin edici olduğu hakkında bir fikir sunmaktadır. Öğrencilerin deneyimleri öğrenci memnuniyetinin önemli bir göstergesidir. Memnuniyet, eğitim deneyiminin tatminkar olup olmadığının sadece bir bölümünün resmini aslında bize sunmaktadır. Üçüncü başvurabileceğimiz noktalardan bir tanesi de URAP. URAP da dünya üzerinde ve Türkiye üzerinde üniversitelerin çeşitli sıralamasını yaptığı bir kuruluş. URAP'ın amacı yükseköğretim kurumlarını akademik başarıları doğrultusunda değerlendirebilmek için bilimsel metotlar geliştirmek ve yapılan çalışmaların sonuçlarını kamuoyuyla paylaşmaktır. Çalışmalar sonucunda elde edilen veriler ile üniversitelerin kendi akademik performanslarını diğer üniversitelerle karşılaştırabilmesine ve belirlenen göstergelere göre gelişmeye açık yanlarını fark etmelerine yardımcı olmaya çalışıyor. Üniversiteler genelde makale, yayın, bilimsel çalışma gibi kriterlere göre sıralanıyor. YÖK ve ÖSYM kaynaklarından alınan verilerin kullanıldığı 9 tane ölçüt yer alıyor. Yine üniversite tercihi yaparken bakmamız gereken en önemli kriterlerden, en önemli ölçütlerden bir tanesi de üniversitedeki öğretim üyelerinin sayısı, öğretim üyelerinin geçmişleri ve CV'leri aslında. Öğretim üyesi nitelikleri öğrencilerin incelenmesi gereken bir diğer husus aslında. Tercih edeceği programdaki üniversite üyesi sayısı ve özgeçmişleri, akademisyenlerin mesleki deneyimlerinin, yurt dışı deneyimlerinin, yayın, kitap ve bilimsel çalışmalarının neler olduğunun araştırılması öğrenciye tercih noktasında fikir verecektir. Ayrıca üniversitede ders alacağınız bir hocanızın bile sizin ilgi duyduğunuz ve araştırma yapmak istediğiniz bir konuda uzman olması kariyer anlamında sizlere iyi fırsatlar sunabilir. Bu bilgiler genellikle üniversitelerin ilgili fakülte ve programların resmi sitelerinde yer almaktadır. Dileyen öğrenciler ilgili fakülte ve programların sitelerine girerek Bu öğretim üyelerinin bilgilerine ulaşabilirler. Bir diğer husus aslında çoğu öğrencinin önemsediği bir şey, kampüs yaşantısının olup olmaması. Tek bir fakülteden mi oluşuyor, tek bir kampüsten mi oluşuyor, çeşitli fakültelerin bir araya gelmesinden mi oluşuyor? Bu neden önemli? Eğitim öğretim faaliyetlerinin kalitesinin yanında bir kampüs ortamının varlığı da üniversite yaşantısı için önemli bir tercih sebebi olabilir. Dersler dışında öğrencilerin vakit geçirebileceği yaşam alanlarının olması, sosyal, kültürel ve sportif faaliyetlerin yer aldığı bir kampüs ortamı öğrenciyi ders dışı etkinliklere de destekleyecektir. Bu bakımdan birkaç fakülte ya da tüm fakültelerin bir arada olduğu canlı, aktif ve hareketli bir kampüs ortamı öğrenciyi de aktif ve canlı tutabilir. Bir diğer madde ise üniversitede laboratuvarların niteliği nasıl ya da kütüphanenin niteliği nasıl, bunlara da bakmak gerekiyor. Öğrencilerin teorik bilgilerini uygulamalı pratiklerle zenginleştirebileceği uygulama alanlarının olması ister sosyal ister fen bilimleri alanında olsun araştırma faaliyetlerinin yapılmasına imkan veren ortamların bulunması da göz önünde bulundurulması gereken bir diğer husustur. Genellikle üniversitelerin resmi sitelerinde bu tarz araştırma ve laboratuvarların da kendine ait sitesi bulunmaktadır. Adaylar bu siteleri ziyaret ederek bilgi alabilirler. Yine aynı şekilde öğrencilerin akademik çalışmalarını ve araştırmalarını daha verimli geçirmelerini sağlayacak olan en önemli unsur donanımlı bir kütüphanenin varlığıdır. Kütüphane ve laboratuvarları konuştuktan sonra benim de özellikle çok önemsediğim bir diğer husus sosyal faaliyetler açısından öğrenci topluluklarının olup olmadığı, öğrenci kulüplerinin işlevselliği ve ne kadar iyi faaliyet gösterdiğidir. Öğrenci toplulukları üniversitede sosyal, kültürel ve sportif faaliyetlerinizi destekleyecek çeşitli topluluklar bulunur. Üniversitenin bulunduğu şehre ve barındırdığı fakültelere göre dans, tiyatro, sinema, resim, müzik, edebiyat, paraşüt, bisiklet, dalgıçlık, fotoğrafçılık, dağcılık, yüzme, trekking ve daha birçok alanda kendi ilgi ve yeteneklerinizi geliştirebileceğiniz topluluklar bulunmaktadır. Bu toplulukların varlığı ve aktif olması sizlerin gelişimine önemli katkıları olmaktadır. Şöyle ki buradan elde ettiği deneyimle mezuniyet sonrası maddi kazanç sağlayacak işler bulan öğrenciler bulunmaktadır. Ayrıca buralarda kurulacak olası bir network yani iş ağı öğrenciye kariyer alanında çeşitli fırsatlar sunabilir. Bu topluluklara genellikle üniversite sitelerinin kampüste yaşam sekmesinden ulaşılabilir. Ayrıca varsa çeşitli sosyal medya hesaplarından da bu toplulukların yapmış olduğu faaliyetleri ve ne kadar aktif olduklarını kontrol edebilirsiniz. Evet, topluluklar çok önemli. Bunun dışında yine bir diğer husus üniversitenin bir teknokentinin olup olmaması. Özellikle mühendislik ve teknik bilimler alanlarında çeşitli faaliyetlerin yapıldığı bu teknokentlerin varlığı çok çok önemli. Teknokentin varlığı üniversitelerin çeşitli sektörlerden firmalarla yapmış oldukları ortak proje, programlara katılma olanağı sunan teknokentler öğrencilere öğrencilik yıllarından itibaren birçok fırsat sunabilmektedir. Öğrenciler sektörün önde gelen temsilcileriyle tanışabilme, fikir alışverişi yapabilme, kendini geliştirme imkanı sahip olabilirler.
Evet, bir diğer husus ise şudur: akreditasyon. Birçok yerde belki duymuşsunuzdur. Akreditasyon, tercih edilmek istenen programın bir akreditasyonu olması öğrenciye özellikle yurt dışında çalışma ve eğitim alma noktasında ayrıcalıklar sunabilir. YÖK Atlas'ta tercih sihirbazı ekranında incelenirse akredite olan programların solunda bir yıldız işareti görünecektir. Akreditasyon özetle o programın vermiş olduğu eğitimin gerektirdiği tüm niteliklere sahip olduğu anlamına gelmektedir. Akredite olan programlar çeşitli aralıklarla yeniden denetlenir, değerlendirilir ve eğitim içerikleri incelenir. Başvurulabilecek kaynaklardan bir tanesi de üniversitelerin tanıtım filmleri ya da o okulu bizzat gidip görmek, yani oranın bir havasını solumaktır. Üniversitenin yayınlamış olduğu tanıtım filmleri de az çok fikir verebilir. Burada dikkat edilmesi gereken nokta üniversite ve eğitimin ön planda olup olmadığıdır. Üniversitenin genel özelliklerinin yanında yapmış olduğu çalışmalar, projeler, imkanlar, fırsatlar, olanaklar da anlatılması önemlidir. Ayrıca imkan dahilinde özellikle bireysel olanaklarla üniversiteye gidip görmek çok daha iyi bir fikir verecektir. Bunun yanında yine imkan dahilinde lisede yapılan üniversite gezilerine katılmak da fikir verebilir. Ayrıca yine üniversite tanıtım günlerinde ziyaret yapılabilir. Gitme imkanı olmayanlar içinse YÖK Sanal Fuarı da önemli bir seçenek olabilir. Üniversiteleri Keşfet YÖK Atlas Sanal Fuarı 2020 tanıtım videosu da var. Bununla ilgili 2021 yılında da büyük ihtimal yine YÖK Atlas Sanal Fuar kurulur. Bu sanal fuarı da ziyaret etmeniz çok önemli olabilir. Üniversitelerin Erasmus, Farabi, Mevlana gibi olanaklarının olması ve sizin gideceğiniz fakültenin de sizin yeteneklerinizi sergileyebileceğiniz üniversite ve ülkelerle anlaşmalarının olması son derece önemli aslında. Yurt içi ve yurt dışı bağlantılarının olması, öğrenci değişim programlarının olması çok önemli olduğunu söylemiştik. Hemen hemen tüm üniversitelerde bulunan Erasmus gibi öğrenci değişim programları şu açıdan önemlidir. Tercih edeceğiniz yükseköğretim programında alacağınız eğitimin yanı sıra hangi ülkelerle bağlantılarının olduğunu bilmek size eğitiminiz ile ilgili en verimli yurt dışı deneyimini sunabilir. Ya da yurt içinde önemli çalışmaları olan üniversitelere gitmenize olanak sağlayarak okul sonrası mesleki yaşantınız için önemli beceriler kazanma fırsatı sunabilir. Bir diğer nokta ise üniversitenin gitmiş olduğunuz programın çap ya da yan dal gibi programların olup olmamasıdır. Çap yan dal imkanları gideceğiniz programın yanında alacağınız dersler ile ilgili ilave diploma sertifika programlarının olması sizlere mesleki hayatınızda daha çok kapı aralayabilir. Bir diğer husussa mezun olan o üniversitenin mezunlarıyla iletişim kurmak ya da o üniversitede okuyan kişilerle bir araya gelmek artık çok kolay.
Çeşitli şekilde bunları yapabilirsiniz. Üniversitenin ilgili programında okuyan ya da mezun olan kişilerle iletişim kurmak. Günümüz dünyasında birbirimize ulaşmak artık çok kolay. Çeşitli sosyal medya platformlarında ilgili programın öğrenci ya da mezun grupları bulunmaktadır. Bu gruplara katılarak soru ve kaygılarınızı iletebilir, bizzat o programda deneyimi olan kişilerden bilgi alabilirsiniz. Ayrıca yine YouTube üzerinden pek çok kişinin kendi deneyimlerini anlattığı videoları izleyebilirsiniz. Yine YouTube aracılığı ile üniversite, meslek ve program hakkında bilgilendirme yapan çeşitli kanallar bulunmaktadır. Bu kanalları ziyaret ederek kafanızdaki soru işaretlerini azaltabilirsiniz. Ve son olarak belki bunu çoğu kişi bilmiyordur. Pandeminin getirmiş olduğu bir şey aslında. Üniversiteler çeşitli zamanlarda canlı derslerini aday öğrencilere açmaktadır. Aslında üniversitelerin ders içeriklerini bizzat canlı görmek, onların atölyelerine katılmak da size bir fikir sağlayabilir. Pandeminin hayatımıza girmesiyle birlikte pek çok kişi ve kurum uzaktan eğitim yoluyla çeşitli programlar, faaliyetler düzenlemektedir. Bu süreçte bazı üniversiteler çevrim içi canlı derslerini üniversite adayları ile de paylaşmakta ve üniversitede ilgili derse katılma imkanı sunmaktadır. Uygulamalı dersler, atölyeler ve çeşitli etkinliklerle o program hakkında deneyim sunan bu tarz faaliyetlere katılmak aday öğrencinin kararsızlığını azaltabilir. Evet, bu saymış olduğum maddelerin dışında da aslında pek çok farklı kaynak olabilir. Benim aklıma gelen ve sizlerin kolayca bakabileceği kaynakları sunmak istedim. Peki bunun dışında tercih döneminde tercihlerimizi yaparken nelere dikkat edeceğiz? Tercih listemizi nasıl oluşturacağız? Kısaca onlardan bahsedeyim ve bu videoyu yavaş yavaş bitireyim. Öncelikle yapmanız gereken şey bana göre Yükseköğretim Program Atlası'nı bir karıştırmanız. YÖK Atlas dediğimiz bu program son derece önemli ve sizin aslında tüm sorularınıza cevap verecek bir platform. ÖSYM ve YÖK'ün birlikte yapmış olduğu bu çalışmayı mutlaka ziyaret edin diyorum. Tercihler nasıl yapılmalı peki? Bahsettiğimiz kaynaklardan ve diğer aile, meslekte olan biri, o programı okuyan biri, psikolojik danışman, rehber öğretmen, branş öğretmenleri gibi kaynaklardan bilgi aldıktan sonra kendi isteğimize göre bir tercih listesi hazırlamak en sağlıklısı olacaktır. Üniversite tercihi yaparken şunu yapabilirsiniz. İlk birkaç tercihinize puanınız yetmese bile puanınızı dikkate almadan istediğiniz programı yazabilirsiniz. O ilk 3 tercihinizi. Yani ben şöyle diyorum öğrencilere, uçabilirsiniz. Ama tabii ki bu size kalmış bir şey. Aynı zamanda bu zaten ÖSYM'nin yayınladığı kılavuzda da yazıyor. Diyor ki öğrenciler puanım yetecek kaygısına kapılmadan ilk birkaç tercihini yazabilir. İlk birkaç tercihine. Bu tamamen size kalmış. İkinci olarak da şunu söyleyebilirim. Zaten az önce de bahsettim. Üniversite tercihleri yapılırken bakılması gereken en önemli kaynak YÖK Atlas'tır. YÖK Atlas'ı lütfen iyi bir şekilde öğrenin ve tercih döneminde de etkili bir şekilde kullanın. Peki tercihlerimizi puana göre mi yapacağız hocam?
Sıralamaya göre mi yapacağız? Arkadaşlar, öğrenciler şunda bir hemfikir olsun. Üniversite tercihleri yerleştirme başarı sıralamalarına göre yapılır. Ham puanınız olur, bir de yerleştirme puanınız olur. Yerleştirme puanı ne demek? Okul puanının eklenmiş halidir. Okul puanının eklenmiş haline biz yerleştirme puanı diyoruz ve buradaki başarı sıralamasını dikkate alıyoruz. Şimdi diğer bir husus, biliyorsunuz her sene bir önceki yılın puanlarına ya da sıralamalarına bakarak biz tercihleri yapıyoruz. Üniversite adayı öğrencilerine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama her yıl üniversite sınavına giren öğrenci sayısı, aday sayısı değiştiği için, soruların zorluk düzeyi değiştiği için, öğrencilerin başarı düzeyleri değiştiği için bu puanlar da değişebiliyor. Bazen trend olan bazı meslekler oluyor mesela, ataması çok olan meslekler yükselişini devam ettirebiliyor. Bazı meslekler sabit kalabiliyor. Bazı programlar düşüşe geçebiliyor. Biz ne yapıyoruz burada? Bir önceki yılın planlarına, hatta bir önceki yılın, ondan önceki yılın puanlarına bakarak bir öngörüde bulunmaya çalışıyoruz. O yüzden size tavsiyem hiçbir danışmandan burası kesin gelir mi, burası kesin olur mu diye sorular sormamanız. Çünkü bana göre hiçbir uzman bu konuda kesinlik size veremez. Sadece bir oran verebilir belki geçmiş yıllara bakarak. Bazı öğrencilerin sıralaması, örnek veriyorum, 10.000'e giriyor, ilk 10.000'e giriyor ama istediği yer 15.000'de. Yani çok rahatlıkla girebilir aslında 15.000'lik yere. Ama yüksek puan aldığı için, iyi bir sıralama yaptığı için acaba diyor başka fakülte mi yazsam, başka program mı yazsam, başka üniversite mi yazsam diye kafası karışıyor iyi bir puan alınca. Arkadaşlar, tercih döneminden önce kararınız neyse, gitmek istediğiniz yeri detaylı bir şekilde araştırdıysanız lütfen puanınız zayi olmasın düşüncesiyle daha önce araştırma yapmadığınız bir programı ya da bir üniversiteyi lütfen yazmayın. Detaylı bir şekilde araştırmadıysanız. Puanınız zayi falan olmaz. Siz zaten 15.000'lik yere hedeflemişsiniz ama ilk 10.000'e girmişsiniz. Daha iyi yapmışsınız. Bunda yapılacak başka bir şey yok. Direkt istediğiniz üniversiteyi en başa yazın. O yüzden puanım zayi olmasın gibi kaygılara lütfen kapılmayın. Bu da çok önemli bana göre. Ve son olarak lütfen ama lütfen yerleştiğiniz zaman keşke yerleşmeseydim, keşke bu programı yazmasaydım dediğiniz bir yer olacaksa asla tercih listenize eklemeyin. Bazı arkadaşlar, bazı adaylar şunu yapıyor. Diyorum ki bunu niye yazdın? Hocam o kalsın orada diyor mesela. Ben diyorum ki ya gelirse üzülür müsün? Üzülürüm hocam diyor. O zaman sil. Çünkü gelebilir. İhtimal olabilir. Yani şey düşünebilirsiniz. Ya hocam gelmez deseniz bile bazen gelebiliyor. O yüzden hiç yerleşmemeniz çok daha önemli. Çünkü seneye bir daha hazırlanmanız gerektiği zaman eğer yerleşmiş olursanız okul puanınız yarı yarıya düşeceği için gitmek istemediğiniz, pişman olacağınız bir program varsa asla listenize yazmayın. Umarım verdiğimiz bilgiler kafa karışıklığını bir nebze olsun azaltır. Bu yolculukta hepinize üniversite tercihleri noktasında başarılar diliyorum. Umarım herkes istediği, hayal ettiği programlara, üniversitelere yerleşir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.